Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bugün saat on birden sonra tekrar bir markete bakayım dedim. Bildiğiniz gibi uzaktan eğitim de başladı artık. O yüzden yeni bakabildim. Yani saat on birden sonra daha yeni bakabildim. Ve arkadaşlar normalde bugün video atmayacaktım ama marketteki şeyi görünce videoyu atmak istedim. Yani arkadaşlar e, o videosun o videoyu atmamıştım da şöyle göstereyim. Ben e, eskiden otuz dokuz taşa düştü diye Carl'ın domuz bincisi skinini almıştım. Yani çok sev-, sevdiğim bir skin mi? Çok değil ama yine güzel bir skindi yani. Şöyle. Yani oynaması eğlenceliydi. Herkes, hatta ben bunu aldıktan sonra baktım. Oyuna girdim. Herkes domuz binicisi kaldı. Yani şöyle. Ama e, Carl'ın başka Leonard Carl falan da var bildiğiniz gibi. Yarışçı Carl var. Onlara göre biraz kötü. Yani e, ama yine Carl'ın güzel bir skin'i de denebilir. Neyse işte böyle bunu almıştım otuz dokuz taşa düştü diye. Ve bugün markete baktım. Bugün de yarışçı Carl otuz dokuz taşa düşmüş. Ve ben de elli taşa sahip olduğum için hemen bunu almak istedim yani. Ve hepinizin karşısında şu an yarışçı Carl'ı alıyorum. Yani, e, tahminen bot maçında deneyeceğim bu şeyi ama çünkü, e, evet yarışçı Carl'ı seçeyim de. Çünkü arkadaşlar şu an bu beş yüz şey, e, beş yüz kupanın üstüne beş yüz elli kupanın üstüne çıkarmak istemiyorum, o yüzden ne yazık ki dostluk maçında denemek, denemek istiyorum. Çünkü beş yüz elliden sonra bir de düşüyor kupa falan ya. O olayı hiç sevmiyorum. Yani ama cidden bence güzel bir skin. Ben bu Carl'ın birinci yıldız gücünü daha çok seviyorum bu arada. Neden ikinci yıldız gücünü almadınız derseniz.
Carl'ın aksesuarını belki gösterdim, belki göstermedim, hatırlamıyorum şu anda. Göstermediysem de göstereyim bari. Hayır ya, kaçamadım. <laughs> Yine göster. Dur, ikinci aksesuarını alayım hatta bu sefer. Birincisi daha hızlı atıyor. İkincisi ultisini kullandığında daha az hasar yiyor. Yani bence kazmanın hızlı gidip gelmesi daha iyi. Aksesuar da böyle şöyle, bu skinlere çok uyuyor. Aksesuarınızı kullandığınızda böyle e, drift atarcasına yani yanan şeyler gönderiyor. Ona insanlar deyince yanıyor da kaç hasar verdiğini bilmiyorum. Hala ben şu attığı şeyi anlamadım ya. Şu kazma mı ne attığını anlamadım. Ama ultisi çok güzel ya. Şöyle şey yapıyor ya, şu dönüş çok güzel. Sadece o yüzden bu kostümü seviyorum desem yalan olur. Çünkü başka güzel. Hadi kaç vuruyor bakmam lazım. Bakmam lazım. Hay, ona öldüm mü? Kestik. Cidden ben onu nasıl öldüm ya? Yani anahtar, İngiliz anahtarı mı ne galiba? Anlamadım da. Ama bence Carl'ın, hani hala ama neden Carl'ın kostümlerini düşürdüklerini anlamadım. Arkasında da C dört Carl yazıyor yani. Niye otuz dokuz taşa düşüyor ki bir insan e, şey Carl'ın skinlerini? Sadece bir de Carl. Leonard Carl da böyle otuz dokuz taşa düşse ben benim taşım yüksekken e, yani Carl'ın destesi bitecek. Normal Carl, yarışçı Carl, domuz binicisi Carl bitiyor yani. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.